Elektronik endüstrisinde devrim yaratan ve 20. yüzyılın en dikkat çekici girişimcilerinden biri olan Matsushita'yı hiç duydunuz mu? Matsushita'nın liderlik tarzı ve felsefesi dünya çapında nesiller boyu liderlere ilham verdi. Matsushita'nın hayatı, onun icatları, vizyoner yönetim tarzı ve çalışanlarına olan bağlılığını anlatan bir kitaptan bahsediyoruz bugün. Matsushita, başarının ve verimliliğin anahtarının güven, saygı ve işbirliği oluşturmak olduğuna inanan bir lider. Matsushita Liderliği kitabı da bunlardan bahsediyor. Şimdi kısa bir kitap özetiyle hayatında Matsushita neler yapmış onlara bir bakalım. Kitap 7 bölümden oluşuyor. Matsushita'nın hayatı ve şirketin kuruluş aşaması, şirketi nasıl kurduğu ve geliştirdiğine yönelik bir kısım var. İkinci kısmında vizyoner bakış açısını anlattığı vizyon bölümü var. Üçüncü bölüm kültür, dördüncüsü strateji, beşincisi organizasyonel yapının oluşturulması ve onun yapıya bakış açısı. Altıncı bölüm sistem kurmaya yönelik yaptığı çalışmalar. Yedinci kısımda da insanlara yaklaşımı nasıldı bunlardan bahsediliyor. Birinci bölümde Matsushita'nın hayatına şöyle bir kısaca göz atarsak, 1903 yılında henüz 9 yaşındayken bir bisiklet firmasında çalışmaya başlıyor. Bu bisiklet firmasında çalışırken hep yeni bir şeyler öğrenmeye çalışıyor, yeni bir şeyler bulmaya çalışıyor. Ne zaman ki artık orada yeni bir şeyler öğrenemeyeceğini düşünüyor, iş değiştiriyor. 1909 yılında Osaka Elektrik'te çalışmaya başlıyor. Osaka Elektrik'te de elektrik dünyası, elektronik eşyalar onun ilgisini çekmeye başlıyor. Bunlarla daha fazla ilgileniyor ve bazı buluşlar ya da yeni denemeler yapmak istiyor. Yaklaşık 8-9 yıl burada çalıştıktan sonra özellikle son dönemlerinde geliştirdiği ampul soketleriyle Osaka Elektrik patronlarına gidip durumu anlatıyor. Böyle bir şey geliştirdiğini, bunun satılabileceğini ve neler yapabileceğini anlatıyor. Fakat Osaka Elektrik sahipleri onun bu buluşuyla satış açısından ya da bunun ürüne dönüştürülüp satılması konusunda onu desteklemiyorlar. Bu nedenle ve bunun yanında artık orada da yeni bir şeyler öğrenemeyeceğini düşünerek Osaka Elektrik'ten de ayrılıyor. 1918 yılında 3 kişilik bir ekiple kendi işini kuruyor. Ekibin içerisinde eşi ve kayınbiraderi var. 3 kişiyle ve 50 dolarla başladıkları bir iş oluyor. Osaka Elektrik'ten ayrıldıktan ve kendi işini kurduktan sonra ürettiği ilk ürünler ekranda da gördüğünüz ampul soketleri.
Bu soketleri üretmeye başlıyor. Sonrasında da farklı buluşlar, farklı işler yaparak yeni ürünler kazandırıyor piyasaya. Gittikçe büyüyen bir iş haline dönüşüyor. Matsushita kim? En sonunda geleceğimiz nokta bu. Ama bugünkü büyük devlerden birinin kurucusu. Panasonic firmasının kurucusu. Düşünün, 3 kişiyle 50 dolar sermaye ile başlamış ve dünya devlerinden biri haline gelmiş bir şirketten bahsediyoruz. Onun liderinden, kurucusundan bahsediyoruz. 1923 yılında bir bisiklet lambası üretiyor. Bisiklet lambasını ürettikten sonra da bunun satışını yapmaya çalışıyor ama istediği kadar satış olmuyor. Ürettiği ürünler elinde kalıyor. Fazla envanter tutmaya başlıyor. Satışını hiç yapamadığı bir ürünü de boşu boşuna stokta tutmak istemediği için bunları perakendecilere bedelsiz olarak gönderiyor, numune olarak gönderiyor ve onlardan bunu satmasını istiyor. Daha sonra o perakendeciler bunun satışını yaptıkça ürünün satıldığı görülüyor ve ürün üretilmeye devam ediliyor. Bu açıdan baktığınızda kitapta bahsedilen vizyoner bakış açısı aslında o dönemde belki çok da yaygın olmayan bedelsiz numuneler, bedelsiz ürünler göndererek pazarlama faaliyetinin yapılması, perakendecilere bu ürünleri göndermesi onun farklı bakış açısıyla durumları değerlendirdiğini görebiliyoruz. Hem esneklik hem vizyonerlik hem de yılmazlık da diyebiliriz aslında. Var olduğu durumda çözüm üretebilme, yeni durumlarla karşı karşıya kaldığında o karşılaştığı duruma karşı yeni çözümler üretebilme becerisine sahip bir lider. Daha sonra 1929 yılında büyük buhran var. Global olarak her yeri, herkesi, bütün firmaları etkileyen bu buhranda Matsushita çalışanlarına şöyle bir açıklama yapıyor. Hiçbirinizi görevden almayacağım, işten çıkarmayacağım. Normal maaşınızı almaya devam edeceksiniz. Gerçekten söz verdiği gibi kimseyi işten çıkarmıyor. Yarı zamanlı, çalışılan zamanları azaltıyor. Talepler azaldığı için, daha fazla üretim yapıp stok yapmak istemediği için. Üretim miktarını ve çalışma saatlerini azaltıyor ama insanlara geçmiş dönemde aylık maaşları neyse onları vermeye, ödemeye devam ediyor. Bu da sonraki dönemler için aslında o çalışanların Matsushita'ya ve firmaya olan bağlılığını, vefa duygusunu arttıran bir şey oluyor. 1932'de şirketin gerçek misyonunun ne olduğunu açıklıyor. Bunu oluşturuyor ve bütün çalışanlarla ve dünyayla paylaşıyor.
1935'te ampul üretimi gerçekleştiriliyor. Bu da Matsushita'nın yaptığı buluşlardan bir tanesi olarak ortaya çıkıyor. 1951 yılında artık ulusal bir şirket olmaktan çıkıp dış pazarlara da açılma gerekliliği olduğunu düşünüyor. İkinci Dünya Savaşı sonrası artık farklı işler yapmaları gerektiğini, büyümeleri gerektiğini, dışarıya açılmaları gerektiğini söylüyor ve 1951'de Amerika'ya bir ziyaret gerçekleştiriyor. Gelişmiş Batı teknolojisinin savaş sonrası Japonya'nın inşası için gerekli olduğunu düşünen Matsushita, 1952 yılında deniz aşırı bir iş ortağı aramaya başladı. 1952 yılında çok yoğun müzakerelerin ardından Panasonic, Hollandalı Philips ile ortak girişim olarak Matsushita Electronics Corporation'ı kuran bir teknik işbirliği anlaşması yaptı. Başlangıçta Philips müzakerecileri teknik rehberlik karşılığında yeni şirketin satışlarının büyük bir bölümünü talep etseler de Matsushita, Panasonic'in eşit derecede değerli yönetimsel uzmanlık sağladığını söyleyerek karşı çıktı. Bir yönetim rehberlik ücreti talep ederek yanıt verdi. Sonunda iki tarafın da uzlaşmaya varacağı bir ortak nokta bulundu. 1956 yılında açıkladığı bir 5 yıllık plan var. Şu anda şirketlerin birçoğu hala 5 yıllık plan, 10 yıllık plan gibi planlamaları yapmıyorlar ya da yapsalar da bunlar kağıt üstünde kalabiliyor. O dönemde 1956 yılında bunun aslında ne kadar büyük bir şey olduğunu, gelecek dönem planlarını yapması onun ne kadar vizyoner bir lider olduğunu bir kez daha gösteriyor. Daha sonra 1959 yılında Amerika'da kurulan şirket var. Matsushita Electric Corporation of America savaş sonrası ilk yurt dışı satış şirketi olarak kuruluyor. 7 bölümden oluşan kitapta özellikle vizyoner bakış açısı, stratejileri belirlemesi ve insana, çalışanlara verdiği değeri aslında ön plana çıkarması ve onlara nasıl davrandığının anlatıldığı örnekler gerçekten çok etkileyici. Stratejik açıdan baktığınızda ulusal bir şirket olmaktan çıkıp yurt dışı pazarlara açılmayı, sonrasında yaptığı Amerika ziyareti, Philips'le yaptığı ortak işbirliği çerçevesi ve sonrasında 1959 yılında Amerika'da kurduğu satış şirketi vizyoner bakış açısını ve stratejisini nasıl uygulamaya döktüğünü gösteren örneklerden birkaçı. İnsan konusuna gelince çalışanların kendisini değerli hissetmesi için gerekenleri de yaptığını görebiliyorsunuz. Özellikle büyük buhran döneminde birçok şirkette çalışanların çıkarıldığı, çok büyük ölçüde işsizlik oluşan bir ortamda çalışanlarını çıkartmayıp eski maaşlarını vermeye devam ediyor ve o azalttığı süreyi, çalışma süresinin geri kalan kısımlarında da işi, süreci nasıl daha iyi hale getirebilir bunun üzerine kafa yoruyor.
Yine kitabın bölümlerinden bir tanesinde işte sistemsel olarak sistemin kurulması ile ilgili olarak nasıl çalıştığı ile ilgili bu örnekleri de kitapta yine bulmak mümkün. Çalışanlarla ilgili olarak verilen örneklere de baktığınızda insanların fikirlerini ve endişelerini kendisiyle paylaşması için yol açtığını görüyoruz. Onların gelişimi için özellikle son dönemde kurulan Matsushita Devlet ve Yönetim Enstitüsü'nün çalışanlara yönetim, ekonomi ve uluslararası ilişkiler gibi alanlarda öğretim vermesi, yeni liderler yetiştirmek için böyle bir çabanın içerisine girmesi de yine eğitime ve çalışanın gelişimine verdiği önemi gösteren bir örnek. Ayrıca ekip çalışmasının ve işbirliğinin önemine de inanıyordu. Çalışanları birlikte çalışmaya ve ortak hedeflere ulaşmak için bilgi ve uzmanlıklarını paylaşmaya teşvik ediyordu. Olumlu bir çalışma ortamını teşvik etmek için eğitim programları, eğlence etkinlikleri ve kar paylaşım sistemi dahil olmak üzere bir dizi politika ve program uyguladı. 50 dolar sermaye ve 3 çalışanla 1918 yılında yola çıkmış olan bu girişim 1989 yılında 14.000 ürün ve 120.000 çalışanı olan büyük bir şirkete dönüşüyor. Matsushita prensipleri olarak bilinen prensipler Panasonic'in bugün değerleri olarak biliniyor. Nedir bunlar? Topluma katkı, adalet ve dürüstlük, işbirliği ve takım ruhu, iyileştirmek için yorulmak bitmek bilmeyen çaba, nezaket ve alçak gönüllülük, uyarlanabilirlik ve minnettarlık. Özetle Matsushita'nın hayatına bakarsak harika bir öğretmen, esnek ve vizyoner bir lider, elektrik çağını yakalamış, vizyonunu erken keşfetmiş biri. Osaka Elektriğin onun buluşunu kabul etmemesiyle aslında süreç başlamış ve o anda yılmamasıyla farklı dünyaları, farklı bakış açılarını geliştirmiş ve yeni dünyanın kapılarını kendisine açmış biri. 100 buluş, 181 tane kitabı hayatına sığdırmış bir lider. Siz de kitaptaki örneklerden ilham almak, bu örneklerin neler anlattığına, bu bahsettiğimiz kısa kısa örneklerden daha fazlasını bulmak için kitabı okuyabilir, yorumlarınızı aşağıda paylaşabilirsiniz. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Matsushita Osaka Elektrik'ten ayrıldıktan ve kendi işini kurduktan sonra ürettiği ilk ürünler.